Çok teşekkür ediyorum öncelikle. Çok sağ olun. Ee, Umudum Olur Musun derneği için buradayız gibi <laughs> algılıyorum ama.
Evet, tabii yani.
Acaba? Ha, evet.
Tabii.
Ee, çok güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Pek çok insana dokunacağınızı düşünüyorum. Her zaman yanım, yanınızda olduğumu bilmenizi istiyorum.
Merhabalar, nasılsınız? Çok şıksınız bu arada.
İyi, sen nasıl? Çok teşekkür ederim. Sağ olun. on yıl önceki kıyafetim.
Oğlunuz varsa
<laughs> Alalım alalım. Ama o bugün şey, e, İngiltere'den gelen ajan rolünde.
birazcık bodyguardınız gibi durmuş yanınızda.
Evet evet, aynen. Nejat gelsene. Sonra gidersin. Ergenleri çok tutmayacaksın.
Çok şık bir kostüm bu arada.
Evet. O benim bodyguardım, İngiltere'den geldi. Ee, sadece kraliçelere bodyguardlık yapıyor. Öyle bir rolü var bugün.
Siz de bir, siz de bir kraliçe olarak oğlunuzu mu seçtiniz bodyguard?
Tabii ki ya. Bir Elizabeth Derneği eksik dermiş.
Peki elbiseniz çok dikkatimi çekti bu arada.
Evet canım.
Bugün özel giymiş olmanızın bir anlamı var mı?
Ya özel giymedim aslında. on yıl önceki, biraz pislenmiş, kusura bakmayın. on yıl önceki e, kıyafetim bu. Eda Güngör'ün e, kıyafetiydi. Ben artık sürdürülebilir, sürdürülebilir, çok zor bir söylenişi var. Sürdürülebilir modaya gerçekten inanıyorum. Çünkü artık hepimizin doğa için bir şeyler yapması gerektiğini düşünüyorum. Sadece tüket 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 nereye kadar diye düşünüyorum. O yüzden mümkün mertebe, yani ben artık eski kıyafetlerimi falan dönüştürüp tekrar tekrar giymeyi planlıyorum. Sadece ihtiyacım dahilinde alışveriş yapmak istiyorum. Ve herkesin de bunu yapması gerektiğini düşünüyorum. Ve böyle bir şeye dikkat çekmek istiyorum açıkçası.
Peki e, marka takıntınız var mı?
Marka takıntım yok.
Yani Nurgül Yeşilçay pazardan giyinir mi öyle söyleyeyim.
Giyinir tabii ya, hem de çok giyinmişliğim var.
Şimdi bazı ünlüler çünkü böyle marka takıntısı var.
Ha, bizi eskiden evet biraz böyle şey yaptılar, eğittiler. Yok pazardan giyemezsin, bir giydiğini bir daha giyemezsin. Çok yanlış buluyorum. Asla şu anda ona katılmıyorum. İlk zamanlar biz de yaptık. Bazı menajerler böyleydi. Yani asla pazardan giyemezsiniz, asla öyle sizin giydiğiniz hep marka olmalı falan gibi bazı takıntıları vardı. Ben buna asla katılmıyorum. Ama kaliteli ürün kullandığınızda, hem de doğaya daha saygılı bir ürün kullandığınızda bu daha e, sürdürülebilir oluyor ve çok daha, yani zaten doğa alarm veriyor arkadaşlar. İşte susuzluktur, bilmem nedir, kuraklar, kuraklık bilmem ne, o bu, yangınlar, hepimiz görüyoruz yani. O yüzden biz buraya nereden geldik?
<laughs> Selülit falan konuşmamız gerekiyordu. Biz magaziniz arkadaş.
Ya işte son zamanlarda bu e- emojilerde bu ateş işareti var ya. O bayağı bir tepki gösteriyor.
Ha.
Bazı ünlüler onu beğenmiyor.
Ne diyorlar?
İşte beğenmiyoruz diyorlar. İşte ne bileyim ben de işte böyle ünlülere soruyorum ben. Öyle bir şey dikkat.
Hayır ama nesini beğenmiyor?
İşte beğenmiyor.
Şimdi renk degradesini mi beğenmiyor? Nesini beğenmiyor?
Yok hareket yani o yanlış anlaşılıyor gibi.
Yanlış anlaşılıyor galiba.
Nesi yani? Ha o ateş gibisin falan, bomba falan.
Ha, aynen öyle. Yani kullanılıyor zaten. Hatta yorumlarınız Şey değil.
Aa öyle mi? Teşekkürler bodyguard. Sağ ol. <laughs>
Ya öyle yorum yapan var mı bilmiyorum. Belki hani sonuçta bir ünlüsünüz ya belki vardır. Ne düşünüyorsun onun için?
Bence güzel. Ben tamamen emojinin kendisine bakıyorum. Degrade geçişleri güzel.
Peki siz hiç alev atıyor musunuz?
Alev atmıyorum <laughs> ama atmışlığım da vardır yani. Niye atmayayım ki? Oo çok güzel olmuş falan manasında atıyorum tabii.
Peki siz neler yapıyorsunuz? Yeni projeler var mı?
Sinema filminden, <laughs> sinema filmi çekiyoruz. Zaten setten geldim. Sabahleyin sete geri döneceğim arkadaşlar. Yoğun şu aralar. Sonra da tiyatro yapacağım. Yani güzel, sevdiğim şeyleri yapıyorum.
Yaz tatili nasıl geçti? Birazcık uzun bir tatil oldu.
Yaz tatili. Ben e, ergenlerle tatil yaptım. Gerçekten anlamadım tatil. Çünkü her kafadan bir ses çıkıyordu. Hiçbir şey anlamadım yani tatilimden. Ve böyle kırk beş yaş üstü birilerini aradım. Hep ve onların yanına koştum diyeyim. Arada kaçtım onlara. Onlar da zaten benden sıkıldılar. Falan. Böyle sıkıla sıkıla geçti. Çok verimli bir tatil yapamadım. Değil mi? Ağlamaya başlayacağım.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.